Merhaba, bu videoda standart output, standart input ve standart error bunları işleyeceğiz ve bunların yönlendirmelerine bakacağız. Eğer standart output'la başlayalım. Eğer yazdığımız komut düzgün çalışıyorsa bu komutun çıktısına biz standart output diyoruz. Mesela şöyle ls komutundan bir örnek verelim ve dev'in altındaki SSD bölümlerini listeleyelim. Şimdi bu çıktı standart output çıktısı oluyor. Şimdi diyelim bunu yönlendirelim. Yani bir dosyaya çıktısını alalım. Büyüktür işaretiyle bu yönlendirmeyi yapıyoruz. Standart output'un yönlendirmesini. Nereye? Mesela tmp'nin altında bir tane test diye dosya oluşturan test.txt olsun. Şimdi bunu test etmek için tmp'nin altındaki test dosyasını okuyalım. Bakın, gördüğünüz gibi standart output'u test.txt'nin içine bastık. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. NVMe'yi değil, TTY device'larını basalım. Ama şöyle yapalım. Bunun peşine append edelim. Append etmek için de bir büyüktür işareti daha koyuyoruz. Ve tekrar test okuduğumuz zaman burada gördüğümüz gibi diğerinin peşine TTY device'larını append etti. Standart output'ları bu şekilde dosyaya yönlendirdik. Şimdi standart error'a geçelim. Bunun için yine ls komutuyla bir tane örnek verecek olursak. Mesela bir tane olmayan bir dizin fake'dir diyelim. Fake'dir'i bunu listeleyelim. Listelediğimizde burada hata verdi. Bu hata işte standart error'dur. Şimdi bu standart error'u yönlendirelim. Yani bir tane dosyaya yazalım. Sadece hata mesajını yazacağız. Onun için de 2'yi kullanıyoruz. 2 standart error demek. Bunu yönlendireceğiz. Büyüktür işaretiyle. Nereye? Tmp'nin altında stderr.txt diyelim. Ve bunu tekrar okuyalım bakalım yazılmış mı? Stderr txt. Evet, yazılmış. Şimdi mesela şöyle yapalım. Bir de olan dizini listeleyelim. ETC'yi ve fake'leri listelesin bakalım. Şu yönlendirmeyi iptal edelim. Bakın, standart error yazdı çünkü fake'dir diye bir şey yok. Ve ETC'nin içi dolu olduğundan bunların da hepsini gösteriyor. Bunda sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Standart output'u bir dosyaya, standart error'u da bir dosyaya yazalım. Yani standart output bunun çıktısı oluyor, standart error da bunun çıktısı oluyor. Bunun için de büyüktür işareti nereye? Tmp std out nokta txt diyelim. Standart error'da tmp stderr nokta txt diyelim. Şimdi dosyaları tekrar okuyalım. Std out nokta txt. Evet, düzgün bir şekilde bastık. ETC'nin çıktısı standart output'ta. Standart error'da da fake'dir ile alakalı hata mesajı diyecek. Böyle bir dosya yok diyecek. Böyle bir klasör yok diyor. Standart error bu şekilde. Onun dışında ne anlatabilirim size? İkisini beraber mesela nasıl basarız bir dosyaya?
Diyelim std out r. Bunun ikisini birlikte basabilmek için şu asterisk komutunu kullanıyoruz. Asterisk işaretini kullanıyoruz. Bununla hem standart error hem de standart output'u basabiliyorsunuz. Cat diyelim. Tmp std out r. Bakın standart output'u bastı. Standart error'da basmış, onu da basmış. İkisini birlikte bu şekilde alabiliyoruz. Onun dışında standart input'u göstereyim size. Standart input'ta mesela bir tane dosya oluşturalım. Test 1 diyelim. Bunun içine Burak diyelim. Hoş geldin diyelim. Bunu kaydedelim. Tr komutuyla bu Burak hoş geldin yazısını büyük harflerle yazdıralım. Tr'ye input olarak bu test 1 dosyasını vereceğiz. Standart input olarak. Bunun için ilk önce bir küçük olanları büyüğe çevir diye bir tane parametremizi yazalım. Onu da bu şekilde yazacağız. Buradan test 1 test 1'i standart input olarak veriyorum. Gördüğünüz gibi küçük yazmıştık. Onları büyüğe çevirdi. Hatta şöyle yazalım. Test 1. Şimdi bir örnek üzerinden başka bir örnek üzerinden wireguard mesela wireguard VPN üzerinden ben size bir tane örnek vereyim. WireGuard VPN konfunun oluşturulmasıyla alakalı. Mesela WireGuard'da private ve public key oluşturma yöntemlerinde şöyle bir komut kullanıyoruz. İlk önce vmkey diyoruz, pardon, private key oluşturacağız. Bunun oluşan key'in çıktısını private key diye bir dosyaya kaydedelim. Şimdi cat private key diyelim. Bakın private key'imiz oluştu. Şimdi public key oluşturacağız. Public key oluşturmak için de wg pubkey komutunu kullanacağız. Buna yalnız standart input olarak private key'i vermemiz gerekiyor. Oluşturduğumuz private key'i vermemiz gerekiyor. Ve wg pubkey'in çıktısında public key olarak almamız, bir dosya almamız gerekiyor. Onun için de wg pubkey kullanacağız. Pubkey kullanacağız. Enter dedik. Şimdi pubkey'i okuyalım. Pubkey. Bakın public key'imiz de oluştu. Burada ne yaptık? Tekrar açıklayacak olursak private key wg pubkey input olarak verdik ve bunun output'unu da pubkey dosyasına yazdık. Şimdi wireguard üzerinden yine bir örnek daha vereceğim. Burada dev stdin, yani stdin, stdout ve stderr'un dosya olarak da kullanabiliyoruz bunları. Burada mesela stdin'in dosyalar kullanımından bir örnek vereceğim. Bunun için şurada wg show wg1 diyelim. Wg1 interface'imin, hemen pardon. Burada wg1 interface'imin private key'ini dolayısıyla public key'ini değiştirmeyi göstereceğim. Bunun için oluşturmuş olduğumuz private key'i kullanarak cat private key diyorum. Private key pipe atıyorum. Sudo wg set wg1 VG1 şuradan daha önce yapmıştım. Private key diyoruz. Key. Burada işte oluşturduğumuz private key dosyasını okuyoruz ve stdin ile private key olarak atıyoruz.
Şey için söylüyorum. Yani
VG show VG1. VG show VG1 dedik. Bakalım public key'imiz değişmiş. Public key değiştiyse private key değiştiğinden dolayı değişmiş olabilir. Burada da zaten private key private key dosyasından okuduk cat'le. Bunun çıkışını, yani bunun standart output'unu da wg set komutuna yönlendirdik. Wg set komutunun standart input'una yönlendirdik. Burada da standart input tarafına dev stdin bunu aldı ve private key olarak bunu set etti. Bundan dolayı bizim public key'imiz dolayısıyla değişti. Bu şekilde stdin, stdout, stderr kısaca anlatmaya çalıştım. Dilimizin döndüğü kadar herkese kolay gelsin.